Yol kenarında durduk, suyumuzu alalım. Dağdan gelen buz gibi suyu termosumuza koyalım. Şimdi yola çıkıyoruz Giresun Kümbet Yaylası'ndan. Trabzon üzerinden Rize'ye devam edeceğiz. Ayder Yaylası'na gidiyoruz. Ay ne kadar güzel bir yermiş ya. Bir gece için rezervasyon yaptırıyorum. Beğenirsem devam edeceğim dedim. Burada valizleri teleferiğe koyuyorsunuz. Kişi başı yetmiş liraya Pokut. Bir böyle anda açıldı. Şimdi gidip manzaranın tadını çıkaralım. Trabzon'da Akçaabat'a geldik. Akçaabat'ta e, şehir içi nasılmış, şehir merkezini bir gezelim diye şöyle arabayla girdik. Sonra oklar bizi tarihi orta mahalleye yönlendirdi. Şimdi ara, araçla giderken bu şahane evleri de size göstermek istiyorum. Hemen kamerayı çeviriyorum. Böyle değil mi? Hı hı. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Şuradan olması lazım. Buradan. Burada.
Ah annem. Ne kadar da zayıf.
Ne kadar güzel bir yer ya.
Geldik galiba.
He?
Ne kadar güzel bir yer.
Ya.
Ay sanki şey, Alpler. Ay ne kadar güzel bir yermiş ya. Boşuna bu kadar popüler değilmiş.
Ne?
Evet. Bak Fora Pansiyon yazıyor.
Bu mu?
Hı hı.
Allah inanamıyorum sana ya.
Ayder Yaylası'na vardık ama burası fazla popüler. <laughs> Her gittiğimiz yaylada başka bir şeyle karşılaşıyoruz. Tabii şimdiye kadar gittiğimiz yaylalarda ıssızdı, insan yoktu. Sadece <laughs> çobanlar ve hayvanlar vardı. Şu anda burası fazla popüler bir yermiş gördük. Yani kalabalığı hemen şöyle hızlıca göstereceğim. Güzel ama ben çok beğendim ya. Keşke daha önce gelseymişim.
Otellere böyle bu yamaçlardan çıkılıyor. Şöyle yamacın üstünde oteller. Aşağıya doğru hızlıca manzarayı göstere göstere gideceğim. Vallahi yeme içme yerleri var. Bolca pansiyon otel var. Bizim kaldığımız taraf daha aşağıda ve kesinlikle şu anda buraya göre bence daha güzel. Şimdi böyle işte kalabalıktan daha sakine ve güzele doğru iniyoruz aşağıya doğru. Ya böyle canlı müzik falan var. Yani benim çok keyif aldığım şeyler değil ama işte her zevke hitap eden bir şeyler var demek ki burada. Yine böyle bolca hediyelik eşyacı, alabileceğiniz yöresel şeyler. Berbat bir araba trafiği. Wow. Şunu da göstermek istiyorum. Bitince belki çok güzel bir şey olacak olabilir ama şu anda burayı gerçekten çok kötü gösteriyor. TOKİ'nin yaptığı bir inşaatmış. Bunu da geçiyoruz. Şimdi yukarıdan aşağıya yürüyerek geldik. Ee, karşımızda anladığım kadarıyla burası, e, bu Ayder Taksi'nin olduğu yer. Buranın böyle meydanı, buluşma noktası gibi bir merkezi. Şu karşıdaki tepede o güzel gördüğünüz apartlar, pansiyonlardan bir tanesinde kalıyoruz biz. Ee, açıkçası ben bu pansiyonu seçerken benim için e, önemli olan tek kriter var. Evcil hayvan kabul eden bir pansiyon oluyor olması e, ve işte temiz oluyor olması. TripAdvisor'dan bu kriterlerde bir pansiyon aradım. E, o kadar güzel yorumları vardı ki e, yorumlara güvenerek aradım. Rezervasyon yaptırdım. Bir gece için rezervasyon yaptırıyorum. Beğenirsem devam edeceğim dedim. Dünya tatlısı insanlar bizi karşıladılar. Ben o yüzden bu pansiyonu da size tavsiye etmek istiyorum. Şimdi birazdan pansiyonun gidiş yolunu e, ve kendisini de size göstereceğim. Yeri çok güzel. E, işletmecileri çok çok tatlı. Gelirseniz burada kalabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Bakın şimdi bizim kaldığımız pansiyon şu yukarıdakilerden bir tanesi. Ee, şu arkadan gidiş yolu, şu arka yoldan yaya yoluyla arabanızı buraya aşağıya bırakıyorsunuz. Daha sonra e, bir olasılık o yukarıdaki gösterdiğim yoldan yürüyorsunuz. İkinci olasılıkta arabayı buraya bıraktıktan sonra şuradan şu yamacı tırmanmak. Koş. Hadi koş yukarı. Koş yukarı haydi. Hadi koş yukarı. Biz bu yamacı <laughs> arabayı buraya park ettiğimiz için ve teleferik burada olduğu için az önce bu yamaçtan çıktık. Burada valizleri teleferiğe koyuyorsunuz ve teleferik de buradan yukarı çekerek.
Heh. Valizlerinizi taşıyorlar. Şimdi birazdan
Allah. Çıkamıyoruz, çıkamıyoruz.
kaldığımız pansiyonda Fatma abla bize nerelere gideceğimizi sordu. Ondan sonra dedi ki Pokut Yaylası'na kendi aracınızla çıkarsanız çok zorlanırsınız. Asfalt yol değil, toprak yol. Hem arabanız zarar görebilir hem de siz çok yorulursunuz. Burada bunu yapan turlar var. Kişi başı yetmiş liraya Pokut, Pokut Yaylası, Sal Yaylası, ondan sonra e, Çinçiva, Zilkale, bunların hepsine götürüyor dedi ve bir e, tura bizi yönlendirdi. İlk başta acaba biz yine kendi arabamızla gitsek, o çevreye yakın Haloviç Şelalesi var. Şelaleyi de görüp onu da aradan çıkartalım mı diye düşünmüştüm. Ondan sonra sabahleyin karar verdim. Yok dedim, ben yine söz dinleyeyim. Sonuçta bölgeyi bilmiyorum. Fatma ablanın sözünü dinledim. Beni yönlendirdiği turla konuştum ve yola çıktım. Yol size gösterdiğim gibi. Kesinlikle yorulmaya değmez bence. Çünkü yol çok dar. Ee, karşılıklı iki arabanın geçebileceği gibi bir yol değil. Yolun kenarı da uçurum. Gerçekten eğer arazi aracınız varsa ya da yüksek başka bir aracınız varsa, mesela bu araç bir e, minibüs.
Ay kuşum, ay.
Hani böyle bir arabayla gelinir ama binek tip araçla gelmek bence hiç mantıklı görünmüyor. Devamında size Pokut Yaylası'nı göstereceğim.
Zamanla.
Evet. Turumuz bizi önce Sal Yaylası'na getirdi. Sal'la Pokut zaten birbirine yürüme mesafesinde bağlanan, bağlanabilen yaylalarmış. Ee, aşağıda hava çok güzel. Burada da hava ılık ama şu anda sis var. Vallahi yani bu siste ne göreceğimizi bilmiyorum ama şöyle ileriye doğru güzel manzaraları görmek için yürümeye başladık bakalım. Sanki bir anda puf dedi, ne olduğunu bile anlamadık, sis açıldı. Yani böyle bir anda açıldı, öyle söyleyeyim. An. Bak şurası hala sisli ama burası bir böyle anda <laughs> açıldı.
Çiçeklere.
Şimdi gidip manzaranın tadını çıkaralım. Ülke çantaları alsana.
Ya nasıl alacağım?
Çantaları al.
Nasıl alacağım?
<laughs> Çantaları al.
Alamam. Alamam.
Ay Allah, susamış mı? Dur annem, ne yapıyorsun?
Ya.
Eyvah! Bizim montlar gitti.
Ya. <laughs>
<laughs>
Ya. Ya.
Eyvah!
Otlar da
Bizim turumuz bize burada bir saat verdi. Bir saat çok yeterli bir zaman. Ee, bu bir saatte hem etraftaki evleri rahat rahat gezebiliyorsunuz. Sis açıldığında güzel fotoğraf çekebiliyorsunuz. Şurada aşağıda bir tane kafe var. O kafede burada kendi yetiştirdikleri hayvanların sütünden tereyağı, peynir, ayran yapıyorlarmış. Ee, kendi yaptıkları sucuk var. Böyle bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Çay var. Manzarada biz sis olduğu için şansa göremedik ama şu tepeye çıkıp tepeden aşağıya baktığınızda iki tarafın manzarasını birden görme şansınız oluyormuş. Çok küçücük, çok cici bir yayla. Dediğim gibi bir saat yeterli. Şimdi buradan artık yolumuz Pokut'a.
Evet,
Meşhur Pokut'a geldik. Fakat göz gözü görmüyor. Hep pus. O kadar yolu çektik. Ve Pokut'ta sadece birkaç kare fotoğraf çektikten sonra bir sis bulutun içine girdik. Açmıyor Allah, açmıyor. Buyurun size Pokut. Asla ve asla dağılmıyor. Şu aşağının normalde manzara olması gerekiyor. Şu tarafta da Kaçkar Dağları'nın zirvesi var. Ama maalesef hiçbir şey görünmüyor. Sabırla oturdum, bekliyorum. Birazcık rüzgar var. İnşallah sis dağılır. Şu karşıda bir tane kafe var. Orada oturduk, çay içtik. Laz böreği yedik. Biraz manzara seyrettik ve hemen arkasından şu sis bulutunun içerisine girdik. Bakalım açacak mı? Maalesef Pokut bize kendisini göstermedi. Böyle bir sis bulutunun içerisinde kaldık. Ve asla açmadı. Artık yapacak bir şey yok. Bu yayla havası böyle bir anda sis inip sonra tekrar beş dakika sonra sis kalkabiliyormuş. Şans kısmet. Umarım siz gelirseniz geldiğinizde hava açık olur ve çok güzel bir manzara görürsünüz. Şimdi biz buradan Zilkale'ye geçiyoruz. Bir sonraki durakta görüşmek üzere.
Bugünkü son durağımız Zilkale. Aşağıda gürül gürül akan Fırtına Deresi'ni. Epey zorlu bir yoldan Hüser Yaylası'na geldik arkadaşlar. Şu an altımızda o görmek için dağları tepeleri aştığımız bulut denizi. Bugünkü durağımız Palovit Şelalesi. Ama dünyada sadece üç yerde bulunan şimşir ormanlarına geldim.